Herkese selamlar. Umarım keyifler gayet yerindedir. Benim keyfimi soracak olursanız havadan da kaynaklı bugün iyi diyebilirim. Bugün ne yapacağım? Bugün uzun zamandır vlog çekmediğimi fark ettim ve sizlerden de artık vlog çekmiyor musun tepkilerini almaya başladım. Ben de bu sebeple ne yaptım? Yaptırımların gölgesi altındaki Rusya'da vlog çekmeye karar verdim ve bu vlog Rusya'da sıradan bir gün vlogu olacak. Şehirde size daha önce göstermediğim yerleri göstereceğim ve oraları hep birlikte gezeceğiz. Şimdi o zaman hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar bakın, burada McDonald's'ı böyle görüyorsunuz. Belki haberleri takip etmişsinizdir. Bu yaptırımlar dolayısıyla McDonald's Rusya'dan çekilmeye karar verdi. Bakın daha kapanmadan insanlar şöyle son kez belki de McDonald's'ın tadını çıkartmak için buraya gelmişler. Yani sizce de bu yaptırımlar çok saçma bir hal almadı mı? Baktığınız zaman iyice cadı avına dönüştü. İnsanlar Ruslardan nefret etmeye başladı. Ya tamam, hani devletler arasında bu tarz sorunlar olabilir ancak hani Rus halkının bunda ne kabahati var? İtalya'da bir yerde görmüştüm. Orada böyle Dostoyevski müfredattan mı ne çıkarmışlar? Ya böyle gereksiz böyle saçma şeylere gerek var mı? Tabii ki de yok. Daha önce bu Nizhny Novgorod metrosunu hiç göstermemiştim. Şimdi o metroyu da size göstereceğim ve biraz metroda yolculuk yapmış da olalım bu sayede. Bakın metroda şu şekilde sabah beş on beşten gece on iki on geçeye kadar çalışan bir metro. Şöyle bir içeriye girelim. Şöyle görüyorsunuz. Buraya şöyle kartı basıyoruz. Ve şu şekilde geçiyoruz. Ruslar normalde hani böyle kamerayı gördüklerinde falan çok sıcak yaklaşmıyorlar. E tabi şimdi savaş da olunca insanlar böyle çok gergin bir vaziyetteler. Böyle sürekli bana ve elimdeki kameraya bakıyorlar. Sanki bir şey yapacakmışım gibi. O yüzden onların o çekingenliklerini anlayabiliyorum. Bakın şurada duvarda yapılmış bir resmi de görüyorsunuz. İşçileri sembolize ediyor. Bence buraya yakışmış. Bakın şurada bir McDonald's var. Ondan sonra şu karşıda bir K F C. Bakın şu hemen karşıda da tren garı var. Benim Nizhny Novgorod'daki ilk serüvenim de bu tren garına başlamıştım. Yani malum Moskova'dan buraya trenle geldiğimde ilk oraya inmiştim. Ondan sonra oradan beni karşılamışlardı. Güzel ya. Böyle eskiyi <laughs> iade etmek bu sayede güzel oluyor. Bakın buradaki McDonald's'ın önünde de çok az sayıda insan var. Yakında kapanacak zaten.
Şimdi normalde McDonald's pek sevmememe rağmen buraya geldim ve diğer Ruslarla birlikte son kez McDonald's'a veda ediyorum. Jübileyi yapıyorum. Şimdi oradaki kasalardan ben siparişi verdim. Şöyle numarayı da aldım. Masaya getirecekler ve ben de son kez McDonald's'ta yiyip buradan kalkacağım. Bilmiyorum bir daha ne zaman McDonald's'ı yeniden açarlar. Göreceğiz artık. Şimdi şöyle bir şey var. McDonald's burada kapanma kararı aldıktan sonra, yani geçici kapanma kararı aldıktan sonra maaşları vermeye devam edeceğini söyledi çalışanlarına. Bilmiyorum, bakalım bu ne kadar olacak, ne kadar çalışanlarına maaş verecekler. Bunu hep birlikte göreceğiz. Az önce sipariş verdiğim menü geldi. Çok yavaş bir şekilde geldi ama olsun. Dedim acaba bu hani kapanma olayından dolayı artık işi safsaklıyorlar mı yoksa doluluk oranından mı böyle bilmiyorum. Bakın şöyle bir hamburger aldım. Ondan sonra bir patates, bir de portakal suyu. Yani dediğim gibi normalde hani McDonald's'a gelip böyle çekim yapmam. Beni esas cezbeden nedir? Hani o gidip sokak lezzetlerini tatmaktır. Ancak bunun bir anlamı var. Ne yazık ki McDonald's Rusya'dan çekiliyor. Ben de bu gidişi şöyle güzel bir Big Mac'i yiyerek onore ediyorum. Hmm. Yani bunun tadını anlatmaya gerek yok. Yani Türkiye'de de McDonald's, Burger King olduğu için hani bu Samsa değil ki size bunu tarif edeyim. O yüzden ben şimdi bu önümdekileri yiyorum. Bana afiyet olsun. Siz de seyretmeye devam edin. Yeni yerlere doğru biraz gideceğiz. Bu rayon hani böyle merkezde olmasına rağmen pek tekin bir rayon değil. Özellikle geceleri. Bu rayonda envai çeşit olayların döndüğünü duydum. Tabii ki de yaşamadım. Ancak kulağıma o tarz duyumlar gelmedi değil. Zaten bu rayonda baktığınız zaman Rus'tan çok yabancı var denilebilir. Hemen hemen bütün Türkiye Cumhuriyeti'nden insanlar bu rayonda yaşıyorlar. Burada Özbeklerin falan da sayısı fazla. Onların lokantalarında burada görmek mümkün. Yani Özbek lokantası deyince aklımıza ne geliyor? Benim videolarımı seyrettiyseniz tabii ki de Samsa. Ha tabii Özbek pilavı falan filan da güzel ancak benim tabii ki de her zaman favorim Samsa olacaktır.
На Украину, значит, куда-нибудь, да?
Ha?
На Украину куда-нибудь, да?
Не Украина, я из Турции.
А, ну тогда ладно.
Да, да.
Куда вы нас? В Украину?
Ha?
В Украину?
Не? Нет, я из Турции.
Как и красивых женщин хотите туда нас, нас отправить? Фотографии-то.
Да, да, вот. <laughs>
<laughs> Как самых красивых женщин хотите отправить в Украину, фотографируете?
Gördüğünüz az önce satıcılardan bir tanesi dedi ki bu videoyu dedi Ukrayna'ya mı yollayacaksın? Yani Ukraynalı mısın demeye getirdi. Dedim yok, ne Ukraynalısı? Ukraynalı'ya benzer bir halim var mı? Yani görüyorsunuz bu savaş hali insanları etkilemiş bir vaziyette.
En büyük fabrikada çalışanlardan tutun, seyyar tezgah açan insanlara kadar herkes burada savaşı konuşuyor ve insanlarda dediğim gibi gerginlik var. Kimse ne olacağını ne biteceğini bilmiyor. Ekonomi çok kötü bir hal aldı. Yani şöyle söyleyeyim, bu savaşın başlangıcında bir dolar seksen dört ruble civarındayken geçenlerde en yüksek olarak bir dolar yüz elli üç rubleye kadar çıktı. Şu an biraz düştü ancak Biden'ın da dediği gibi Rus ekonomisi biraz hırpalanmış bir vaziyette. Tabii o daha kötü, daha ağır şeyler söylüyor ama bu yine de Rus ekonomisinin büyük bir saldırı altında olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ben bu olaydan şunun çıkarımını yaptım. Yarın bir gün egemen güçlerin aleyhinde bir iş yaptığınız zaman demek ki bütün dünya sizin üstünüze <laughs> çullanabiliyor. Hatırlarsanız bizim bu Suriye harekatları yaptığımızda da dünyada çok büyük bir kara propaganda dönmeye başlamıştı. Türkler Kürtleri öldürüyor vesaire gibi zırva ve saçmalıklar. Ha, benim dediğim gibi tek temennim savaşın olmaması üzerine olabilir. Her şey güzel olur diyelim ve bu olaydaki görüşümüzü de bu şekilde burada noktalayalım. Bakın şurada da pazarda böyle kıyafetler satılıyor. İnsanlar böyle pazarların önünde ve tramvaylar şu şekilde durmuş. Birazdan hareket edecekler. Şimdi burada savaşın etkilerini doğrudan bir markete girdiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Tabii bu yaptırımlar neye bağlandı? Tabii ki de bazı ürünlerin zamlanmasına. Önceden mesela bizim <laughs> aldığımız bir Spar pizzası vardı, benim favorim. O yetmiş beş rubleyken şimdi yüz rubleye çıktı. Yani şeker olsun, diğer ürünler olsun böyle ufak ufak zamlanmaya başlıyor. Bilmiyorum, Ruslar bu yaptırımları hak ediyor mu? Hak etmiyorlar. Halkın, yani gariban halkın bunda ne gibi bir etkisi olabilir, değil mi? Ama işte politika her zaman bu tarz saçma şeylere sebebiyet verebiliyor. Daha demin dans ediyordu da ben o tarafı çekerken bu sefer ben onu çektim, bu sefer dans etmeyi durdurdu. <laughs> Bakın arkadaşlar, şurada şöyle ufak bir bina gördüm. Hleb yazıyor. Yani ekmek. Şöyle yan tarafına baktığımda lom yani hurda yazmışlar ve ok işaretiyle şu tarafı göstermişler. Herhalde burası hurdacı mı bilmiyorum. Şu tepede de her zaman ekmek satışı vardır yazıyor. Herhalde eskiden burası bir fırın mıydı ya da bilmiyorum ki. Ama şöyle çok <laughs> karakteristik ve tabii ki de Sovyetleri andıran bir bina.
Bakın bu da o ünlü Alexander Nevsky. Sonradan aziz ilan edilmiş. Bakın görüyorsunuz. Ve bakın karşı tarafta da Kremlin. Ve evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. En kısa sürede yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum.